İkinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün bu ne? Yani böyle şey aldım, böyle çıkıyor hep oyuna başladığında. Ama Android Oyun Club'dan 270 TL vererek oyunu aldım. Oyunun resmi sitesi çıktı. <laughs> Yani ben oradan bedava almadım. Nasıl bedava alacağım? Bedava Minecraft mı var? Gittim, kaç TL verdim lan ben? Kaç TL verdim? 279 TL, evet. Çok pahalı değildi. Arkadaşlar ismim bu. Derseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. İsmi. Hangisinde kalmıştık? Hayatta kaldım ha. Bu muydu? Sanırım buydu. Minecraft çok iyi oyun. Çok öncelerden vardı. Ben bu oyun açısını geleceğim. O yarım saatlik video silmiş miydim ben? Bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dünyamıza geldik. Yani burada kalmıştık. Kafamızı yapalım. Kafamızı yapıyoruz ki yani devamı gelsin. Aa, ölebiliriz. Yok, olmaz. Sana bak. Oha. Tamam mı? Bir kapat. Uyuyabiliyoruz mu onu bilmiyorum. Aa, geceler nasıl uyuyor? Gece değil mi? Lan gece değil mi lan? Lan gece değil mi? Gece işte. Gece gece. Neyse ben biraz dışarı çıkayım. Yağmur oyunu kasacak. Onu size belirteyim. Görüyor musunuz? Nasıl kasıyor bak. Bak, nasıl kasıyor. Nasıl kasıyor bak bak. Nasıl kasıyor bak. Ne bu kadar kasıyor ki o? Of ya. Aa, tavuk. Aa, aa, iki tane tavuk. Aa. Lan nereye gittin lan? Lan nereye gittin lan? Hepsi arkadaşlar, bugün yapıyoruz. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü dün yeni bölümü geleceğini söylemiştim. Söz vermiştim ama 5 like gelmedi. Niye? Ağlarım ben. 5 like niye gelmedi? Sizin için bu kadar fazla videolar çekiyorum. Bunun karşılığı sıfır beğeni.
Böyle bir şey var mı lan? Bak bakın. Böyle bir şey olması lazım bize. Like atın. Like atmak bedava yani. Ben bedava. Ben bedava bu arada. Çok ucuz. 5 bedava yani. Beleş. Beleş. Abi beleş değil. Sami lan paralaştı mı? Ay da ben de diyorum. Gece yürüyebiliyoruz. Sadece geceleri. Gece değil mi o? Peki buradan bir şey yapalım. Ne yapalım? Taş kazma. Yok. Ne yapalım? Oyun çok dönüyor. Anlamadım. <laughs> Oyun çok dönüyor arkadaşlar. Böyle yani öyle bir şey düşünemedim ki. Oyun çok dönüyor. Oyun çok dönüyor. Oyun çok dönüyor. Yani yalnızım. Benimle oynamak isteyenler. <gasps> Benimle oynamak isteyenler. Hiç kimse istemiyor benimle oynamak. Hiç kimse benimle Minecraft oynamak istemiyor. Herkes gidip arkadaşlarıyla oynamak istiyor. Ben yalnızım. Yani ben hiç kimse Minecraft oynamıyor. Çünkü ben YouTuber olduğum için istemiyorum. Öylesine ben YouTuber olduğum için hiç kimse bana şey vermiyor. YouTuber olmamam gerekiyor. İşte. Kıskanıyorlar. 8000'lik kanalın sahibi olarak kıskanıyorlar. Kıskanç, kıskanç, kıskanç. Yani kıskançlar kabul etsinler. Oynamak istemiyorlar. YouTuber'la oynamak istemiyorlar vallahi çünkü. Sadece oynamak olmuyor ki. From you 8 minutes bura. Sıcaklasın da biraz buz gibi, buz gibi. Bir tane böyle koyalım. Ve buz gibi. Arkadaşlar elimizde bayağı bir taş var değil mi? Şimdi geliyoruz buradan taşlara. Gördünüz mü? Bayağı bir olacak. Şimdi evin üstünü bununla dolduracağız. Bir gece olsun bitsin de. Evet sonunda. Sonunda ya. 2 yıldır oynayamıyoruz. 2 yıldır. Bunu üstünü kapatalım. Kazma var benim. Kazma yapmalıyız. Kazma yapmalıyız. Nereye geldi? Hayır yok, onu buraya al. Evet. Ne yaparız?
Bayağı bir yer var. Bazı etler var ki pişmemiş. O yüzden onları koyuyorum. Şuraya evin üstüne açalım. Ne mi yağmur yağıyor? Bu nasıl yağmur sevdası ya? Bu nasıl yağmur sevdası? Lan ne tam bitti lan lan. Şuraya bir şey. Bu nasıl yağmur sevdası ya? Yağmur hiç hoşuma gitmiyor. Şuraya bir bundan koyalım. Demir bulacağız inşallah. Yok lan. Sen nereye gidiyorsun? Şöyle olacak yani daha iyi oluyor. O yüzden daha iyi oluyor öyle. Tamam, bunu böyle bir ekleyelim. Ben buraya ekleyip geliyorum bunu. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Hani evimiz böyle oldu. Buraya açık kalmış. Bir dakika, buraya da yapalım. Evet, evimiz böyle. Dışarıdan görünüşüne bakacağız. Benim sesim niye böyle oldu anlamadım. Benim sesim bitti. Benim sesim bitti arkadaşlar. Yani özür dilerim. <clears throat> Evet, ev böyle oldu. Bu nasıl oyun olmazsa. Bakın böyle. Bakın. İyi oldu mu? Yağmur ne zaman duracak? Ya yağmur ne zaman duracaksın? Yağmur ne zaman duracaksın? Onu anlamaya çalışıyorum da. Bunu öldüreyim. Ya böyle öldüreyim. Karnına bakacağım. Öldüm. Lan. Tamam ya. Dizi bırakmak için ikinci bölümü çekiyoruz. İkinci bölüm, ikinci bölüm. Bayağı insanlar var ya. Ben yemek ne yiyeyim onu anlamadım. Tamam, yemek yedik.
Sür lan. Nereye sürüyorsan sür. Neyse lan. Hale hale hale. Yes benim from. La domuz. Domuzcuyum domuzcu. Bayağı bir hayvan kastık bu arada. Lan bayağı etimiz oldu. Oo, biraz da buradan. Çok dönüyor bu arada oyun. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Ben sandım ki yere girdim ben. Ben sandım yere girdim. Gel lan buraya. Peki. Şimdi eve gidip bunları pişirelim. Burada soğuk. Burada bizim evde yani 50 dereceye yakın sıcak var. Yanmamak sorunu ihtimalimiz 1 milyarda 0. Evet, yanmamak ihtimalimiz 1 milyarda 0. Ya ben geceyi ne yapacağım? Ben gece istemiyorum. Vallahi gece istemiyorum ben. Evet. Ben evi biraz döşeyim. Şunu şuraya ekle. Bir dakika dur. Evimizi ısıtması için bunu buraya koyuyoruz. Değil mi? Şurada evimizi ısıtması için bunu buraya koyuyoruz ve yemeğimizi pişirmeye başlıyoruz. Ve bizim evimizin altını şöyle örtmemiz lazım. Bir dakika. Taşı şöyle koyalım. 8000 olmuşuz. Benim haberim yoktu gece. Çünkü gece uyuyorum.
Ben sabah durdum ne göreyim oğlum. Ye. Gece durdum besmele çektim. Sonra buldum kanalım patlamış. Gerildim sekildim görmüşüm bir anda. Hayat öyle kalmış öyle mi kalmış. Toprak evin ısısını böldüğü için o yüzden toprak kesiyoruz. Yerin altından toprağı götürüyoruz ki. Ben şimdi bunun altındaki kessem. Bir şey mi değil mi? Ova, o, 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 o. Çok iyi ya. Minecraft çok iyi bir oyun. Tüm telefonda gidiyorum 1.21 çekmiyor benim telefonum. Anlamadım niyeymiş o. Niyeymiş o? Hiç. Mallarındanmış. Ekle şöyle. Kapıyı da ekleyeceğiz. Mesnevi'den ders aldım. Kapıyı ekle. Ekleyemiyor musun kapıyı da? Sen. Kapıyı ekleyebiliyoruz mu? Ha, tamam böyle olacak o zaman. Biraz kötü olacak da böyle. Ben o tavuğu kesmesem gece uyuyamam. Gelin buraya. Sen benim evimin önünde ne yiyorsun? Ha? Hı? Ne yapayım yani? Video çekmekten başka bir sorunum yok. Vaktim de yok. Sadece yarım saatlik video çekiyorum. Yalnızım. Anlamadım seni. Beni hiç anlayamadınız siz. Beni hiç anlayamadınız siz. Siz beni hiç anlayamadınız. Siz hiçbirinizi beni anlayamadınız. Bekleyin lan siz.
Tabi tabi. Arkadaşlar yani siz benim için sevmiyorsunuz. Benim param için seviyorsunuz. Yanlış mı diyorum? Bazı kişiler var ya. Şeyler. Kızlar var ya bazı kızlar. Yup yup yaparak işte milyonlarca hayranı var. Ama eziyet çekerek YouTube'dan bu oynuyor. Bunu herkes bilsin. Çünkü şunu söylüyorum. Yani dava açıyorum. Çünkü benim kimin olduğunu siz bilirsiniz. Var short. Evin tamam taşlı oldu lan. Taşlı. Yağmur gördün mü? Gece olmuş İstanbul'da. Yıldızların altında. Uyumak istiyorum ben. Kaç dedi. Yorgunum biraz. Yağmur durmak istiyor musun? Yağmur. Yağmur durmak istemiyorum. Arkadaşlar devam edelim. Odada bir işte. O yüzden işi vardı. Ve biz evimizi böyle yaptık. Yani taşla yaptık. Ve böyle oldu. Böyle oldu, anlamadım.
Biz niye böyle yaptık ki? Evi niye bize koymadı? Ev iğrenç oldu bu arada. İğrenç. Gel lan buraya. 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 Sen kimsin lan? Sen kimsin benim evime? Sen böyle. Kimsin sen lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan domuz? Bu arada bu dünya hardcore. Ölürsek direkt gidiyor. Ölürsek direkt gidiyor yani. Hardcore. Hardcore. Yani bu videoda yapacak bir şeyimiz kalmadı. Oyun bitmiyor yani. Oyun bug'a girdi sandım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ben biraz burada gideyim. İyiyim. Bye bye.